Herkese merhaba arkadaşlar, ben Boğaz. Sizlerle birlikte e, yabancı sunucularda Türk bayrağı yaparak Build Battle'da trollüyoruz arkadaşlar yabancı sunucuları. İsterseniz videoya geçelim. Hemen e, Build Battle'ı buradan seçelim. E, şimdi bakalım. E, Build Battle solo. Bakalım hangisinde daha çok kişi varsa ona gireceğiz. Burada double'da yok, double'a girmem. İki kişilik olmaz. Tamam. Solo'da hemen girelim. altı kişi var, yedi kişi oldu. Solo'da. Oyunun başlamasını bekliyoruz. yüz altmış beş yüz altmış dört saniye falan var. Ee, oyun başlasın, ben geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyun başladı. Şimdi e, Türk daha varsa onlara da sileceğiz. Çünkü bayağı çok kişi olsun. Bunlardan hiçbir şey ellemiyoruz. Bakalım. Tema ne gelecek? Ne gelirse gelsin Türk bayrağı yapacağız. İşte, e, yatak geldi de sağ. E, C, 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 al bakalım, olmuyorsa tamam, yatamıyoruz. Ee, Türk bayraklı yatak yapabilir miyiz ya da yapmayalım. Biz düz Türk bayrağı yapalım. Demir. Yün. Sürüm bu arada bin on altı beş arkadaşlar, bu sunucuların I P'lerini de açıklamada vereceğim. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Şimdi e, çim blok. Ya ben şu zemini burada halledemedim ya. Bunu nasıl yapıyorum hiç bilmiyorum. O yüzden yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi e, zemini yapamayacağız o yüzden. Şimdi hemen demir bloğuyla e, direğimizi yapalım. Lan bu niye çalıştı? Bu ne? Kapandı. Arada bir geliyor. Hmm, yükseklik kısa gibi. Şu çankları düşüneyim de ben. Çok pis kasıyor ve dört dakikamız kaldı. Kusura bakmayın arkadaşlar, videodayken bayağı bir kasıyor. Şöyle. Lan ne oluyor lan?
Fazla oldu.
Şöyle. Fazla mı uzun sanki? Yok ya, bence gayet iyi. Oo, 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 bayağı kastı, bayağı kastı. Şöyle. Bundan sonra bir tane daha sunucuyu trolleyeceğiz bu arada arkadaşlar. Bakalım. İyi oldu. Hmm. Çok kasıyor gibi ya. Sorun yok, sorun yok, oynarız ya. Bu kasmalar az bizim için. Daha önceden daha çok kasan şeyler oluyordu. Bilenler bilir. Bazı videolarında bundan çok daha bunun üç katı dört katı kasıyordu. Beyaz yünde hemen. Oo, üç dakikamız kalmış. Şöyle. Biraz kötü oldu gibi. Hayır, Türk bayrağının kötü olma ihtimali yok. Kötü mü oldu? Olmadı. Evet. Şöyle tabelada yazılar görünüyordur inşallah. Görünmüyorsa çünkü bazı sunucularda görünmüyor. Şöyle. Tamam, şimdi tabela. Yaşasın ırkımızı yazacağım.
Yaşasın ırkımız. Çile bedel. Çile bedel. Irkımız. Evet. Bitti. Daha süs yapabiliriz. O yüzden e, N P C ekleyebiliyor muyuz? Hmm, N P C ekleyebiliyor muyuz? Bakalım bakalım. Hmm. N P C eklemiyorum ya. O zaman kafalardan. Hmm. Ha, ülkeler. Türkiye burada var mı? Yok, bu değil. Daha yeni ülkeleri gördüm sanki. Ha, bunlar ülke değilmiş. Aa, asker. Bordo bereli. Ee, bak menüden ülke bayrakları var mı? Ee, ülke bayrakları. Bakalım bakalım bakalım. Yok sanırım. Ülke bayrağı olmalı ya. Neyse şu şeye bakalım. mister Lance. Burada var sanırım. Aynen var gibi. Bazı ülkeler burada varmış. Hemen page ikiye geçelim. Ee, sen de görürsen söyle.
Ya bence şunu yapsan da olabilir.
Bakalım.
Yani o da en azından Türk bayrağına benziyor.
Bu Bah Bahrain gibi bir şey. Yunanistan varsa Türkiye her türlü vardır. Yunanistan mı bu? Yok, Bavarya'ymış.
Süren, süren bitmek üzere.
Hmm, o zaman daha hızlı olmalıyım.
Ben direkt, sen geç, ben geçtiğini ben direkt gözden geçiriyorum.
Tamam. Hmm.
Yok.
Hayır, dörtteymiş. Bu beş. Hmm, Türk bayrağı. Yok. Aa, başka şeyler geldi ülkeler. Burada yine çıkıyor az da olsa. Oo, son otuz saniye. Hmm. Aa, Türk bayrağı niye yok ya? Olması lazım. Geçtim mi?
Hırvatistan bile var ya.
Bakalım bakalım. Of. Son on saniye. Hadi bulabiliriz. Bulursak bir tane bile koysak yetiyor. Bir tane bile koysak yeter. Bir tane bile koysak yeter.
Süremiz bitti.
Bitti. Elementlere geldik. Ülkeler daha yok. Ve evet. Yatak konusunda herkese bence bakalım pup ya bok.
Bence mükemmel. Sadece emek var. Neyse biraz kaydan.
Şimdi bakalım burada ne var? Burada gayet güzel bir yatak.
Bu yorumcu ya, yap, burada e, oyları ben vereceğim, yani sen vermeyeceksin.
Okey. Ben vereceğim.
Hayır ben.
Oyun oynayan ben. Oyun en iyisi bu değil mi?
Oy oy au!
Legendary, legendary. Ha, okuyorlar. Bakalım anlayan çıkacak mı? Çete Türk yazacak. Çete Türkçe bir şeyler yazan olacak mı?
Çok kötü verdi.
Kötü veren aldı ya.
Yani idare eder.
Bu da good.
Ok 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 bence.
Bence good. Şurası bir tık kayık gibi ama. Gibi yani.
Aynı senin gibi kayık.
Senin tipin gibi.
Uy, bu güzel, bu güzel.
Bakayım, aynen. Bu da güzel. Buna okey verilir.
Az öncekine good veriyorsun, buna okey veriyorsun. Sen mal mısın?
Öbürü daha iyi, iyiydi.
Yani
Poop. Poop.
İnsan tutmaz.
Şimdi Danilo. Bakalım.
Mantıklı, mantıklı. Gerçekten.
Aa, uyuyor, evet.
Çok mantıklı.
Good verilir buna. Baksanıza uyuyor.
Bak mantıklı bir fikir olmuş. Battaniye falan da var. Yani dünyanın en normal build'i olabilir.
O yüzden poop vereceğim. Aa, buraya da masa lambası yapmış. Ya da gece lambası. Bu ne? Oyun çok kastığından dolayı görünmüyor bir şeyler ama buna da poop verilir.
Heh.
Bu ne? Redstone'muş.
Kan.
Hayır, redstone.
Üf. Bu fena. Oy.
Bu okey. Okeylik bu. Şu şeyler çok iyi olmuş. Kafalar.
Yani dünyanın çok normal ya bunlar.
Kimseye çok kötü vermeyeceğim. Sadece böyle o alakasız olanlara çok kötü vereceğim.
Çünkü hepsinde bir yemek var.
Bakalım, ben yedinci oldum. Ve oyunda yedi kişi vardı. Evet arkadaşlar, şimdi öbür sunucuya geçelim. Başka bir sunucuda. Ee, ben öbür sunucuyu açayım geleyim. Evet arkadaşlar, ben bu sunucuda Build Battle'ı açtım. Şimdi e, otuz saniye içinde falan oyun başlayacakmış. Oyun başlasın, ben tekrar gelirim. Arkadaşlar buraya e, bu Rus sunucusu bu arada. O yüzden buna e, hem Ukrayna hem de Türkiye bayrağını yan yana yapacağım. E, inşallah siyasetten sıkıntıya düşmeyiz. Şimdi inşallah siyasetten bir şey düşmeyiz. Türküz. Bakalım. Hmm, beş saniye içinde başlayacakmış. Başladı, tamam. Hem Ukrayna hem de Türkiye bayrağı yapacağız. O yüzden şimdi yün alıyoruz. Ukrayna bayrağı altta sarıydı. Üstte lacivertte Türk bayrağı sarı ve beyaz. Yani kırmızı ve beyaz arkadaşlar. Şimdi hemen e, bu arada bunu direkt falan yapmakla uğraşmayacağım çünkü oyun donuyor. Şimdi
Ukrayna'da mavi sarı değildi bu arada.
mavi ve sarıydı.
Bir bakalım mı iki saniye videoda bunu?
Hmm, Ukrayna bir dakika.
Ukrayna'nın rengi değişikti sanki.
Ben şimdi şu şeyi şimdi ne yapayım dedi. Bu küçük oldu. O yüzden şu taraftan biraz daha uzatacağım. Ee, benim hatırladığım altta sarı üstte maviydi.
Bir bak yine açıldı.
Google. Açılmıyor ya. Neyse. Hızlı olayım da. Türk bayrağını yapayım.
dört dakika var ya. Birazdan bakarız.
Aa, kaput açıldı. Bilgisayar şimdi çok pis kasıyor. dört dakikamız kaldı.
Videoyu durdur bence.
Arkadaşlar.
Videoyu durdur, siz bunu görmeyin. Direkt yapma ya.
Arkadaşlar şimdi e, bu Türkiye bayrağını yapana kadar açılır o. Ama bilgisayarım çok pis kasıyor, o yüzden kusura bakmayın. Çanklar şu anda bir dakika düşük değil mi? Görüntü ayarları. Aynen bakın iki yığın. Daha düşük de olmuyor.
Bence F P S'i falan da düşür.
F P S'i zaten düşüremem. F P S zaten çok düşük. O yüzden kasıyor zaten arkadaşlar. Ee, F P S yüksek olursa daha iyi. Ee, şey.
Bakalım.
Yani F P S'ten bahsederken aa, oyunun kalitesine.
Ukrayna. Aa, bak aynen. Daha yeni çıktı ya. Bayrağı. Ha. Oyun çok pis kasıyor ya.
Evet, iki dakika kaldı.
Aa, iki dakika mı kaldı?
Ukrayna bayrağını yapması kolay ya.
Evet, o kolaydı. Şu anda bu çok pis kastığı için oyunu çökecek derecesinde her an crash verebilir. Bu arada bu Rus sunucusu, o yüzden korkuyorum. Ruslar bilgisayarımı ele geçirir diye. Çünkü öyle yapan çok Rus var. Oh, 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 oh. Donma, donma, donma.
Bence hemen bir Ukrayna bayrağına bak.
Ben görmüştüm daha demin O B S burada. Aa, kamera açıkmış. Neyse bu böyle dursun da. E, hemen. Bak aynen. Şimdi.
Altta sarı ama.
Evet, ben de öyle diyordum.
Ee, süre bir buçuk dakikan kaldı. Çabuk ol.
Hmm, çabuk oluyorum zaten. Bilgisayar çabuk olmuyor. Hep de video çekerken donuyor yani niyeyse. Arkadaşlar. Şöyle şu. Hayır şimdi. Na ne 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 ne. Of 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 of. Donma donma, ne olur, ne olur donma, ne olur donma, ne olur. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Şu yeri uğraşmayacağım yeri düzeltmekle. Ne olur donma. Hayır. Şunları düzeltmek istiyorum. Hayır hayır hayır. Donma donma donma, ne olur ne olur. Hayır, kazanmak istiyorum. Hayır hayır hayır. Yapmak istiyorum. Ne olur. Canım bilgisayarım. Canım bilgisayarım. Ne olur kasma. Ne olur kasma. Hayır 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 hayır. Hayır, son dakika, son dakikada yapar mıyım?
Yaparsın ya, o kadar da zor değil.
Ama işte bilgisayar kötüyse tabii zor olur. Bilgisayar kötüyse çok zor olur. Aynen yaptım, tamam tamam, bitti bitti bitti.
Şu yerdeki şu bloğu da düzelt.
Ne gelmedi? Ha, iki. Aynen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yanımda konuşan kişi sınıf arkadaşım. Uf, şu anda oldu ama bilgisayarım çökecek derecesinde.
Yani şurayı bir şuraya maviye çevirebilir misin hemen? Yok, çeviremezsin, süre yok.
Evet, şimdi onu çevirsem. Bakın şu anda sis var hatta, görüyorsunuz. İki çank. Ve hala bilgisayarım çöküyor. Çok pis kasıyor oyun. Ee, ben konu zaten umurumda değildi. Bakalım konu neymiş. Hmm, oy vermek için bekle diyor.
Fork. Fork ne ya?
Fork çalışma şeyi falan herhalde.
Fork.
Ya.
Oh. Bu Ruslar da.
Bu Ruslar ne ya?
Fuck ne ki? Hiç bilmiyorum. Thanks diyorlar ya. Teşekkürler diyor. Aa bakın. En güzeli bu. Hani bence. Şu bu bir tık kötü oldu gibi.
Bakma kimin ne oy verdiğine bakma.
Orada eli pembeye giden oldu sanki. Oo kırmızıymış lan. Bakayım.
Ha mızrak.
Mızrak. Güzel ya bu.
Ya fena. Fena.
Bet kötü.
Hani güzeldi?
Hani o kadar iyi değil ama yani. Neyse soso vereyim. Soso ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu ne? Bu mızrak. Ama bu yani adamların bilgisayarlar kaliteli. O yüzden bu kadar sürede bunları başarabiliyorlar. Benim gibi bir kötü bilgisayar olan tabii çok kötü yapar. O Stanji diyor. Hmm, bu da yetiştirememiş aynen.
Yetiştirememiş.
Bu terrible'yi hak etmez ama yani bedava şeyler.
Onun da bilgisayarı kötü.
Evet. Benim bilgisayarım şu anda yok. Bilgisayarın kalitesi yok da ayın atmosferiyle aynı. Oyun bitti mi? Ben kaçıncıyım? Bir puan daha. Yok lan. Ben kaçıncıyım?
Sıfır puan.
Sıfır puanım var oley.
<laughs>
Ki, kaçıncıyım işte, yazmıyor mu?
Sonuncusun lan sıfır.
Sıfır, sıfır silver gümüş.
Bu arada bu dört tane şey vardı lan, dört tane. Dört tane.
Dört oyuncu vardı.
Oy çok azmış.
Ee, hemen ben lobiye döneyim. Hop diyeyim. Ee, video böyleydi arkadaşlar. Ee, daha fazla yap yapmak istedim ama fazla su yabancı sunucu bilmiyorum. Bildiğim tek iki tane bunlardı. Daha sonra ileride de belki böyle videolar gelir. Ee, abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Herkese görüşürüz. Bye bye.